ona kendin, abi aç. Baba, baba. Hoş, Güzel, Hoş bulduk güzelim. <gülüyor> Kim Kim <laughs> <gelsin, gülüyor> <o? gülüyor> nasıl? <laughs> nasıl? Onu da ben <laughs> çok da iyi tanırız. Acilen gelin. <laughs> baba. Bu işin cevabı da bu. Dara! Şerefe! Ulan duyduğuma göre tüm diğer babalar çizildi lan. Kim olmasa da yarısını aldın. Petrol yatapları? Petrol? Petrol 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 kusur ki? Ay demek bileyim ulan. Ulan, ulan, ulan o senin adilen sayılır. Baba tamam baba. Of. Maddenin kusurlarına bakma. Iki yok yok bacak neyse. <laughs> ben şey diyordum. Ne diyorsun? He, baba! Dukenin baba! Baba nasılsın? Anne, baba. Pezerek. Baba! <laughs> baba! Baba! At, baba! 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 Şimdi, baba! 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 kadar ya. Tam merak Azma ambalıkta. Senin baban da ben Azma babana... Ay azma ambalıkta. Azma anan Sen benim oğlum sayılırsın. Kur'an'ı niye kavga getiriyorsa ki seni almaya getirdiler lan o. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, bir adam mı buldun? <laughs> Sayılı, adam, evet. adam Kumarı yok, senin kumarın vardı değil mi? Kumar? Ulan, pahalı kültür yalanlar, kendin de bak kafanı indiriyordun. En Lan, ben de balık arayacağım lan. Ne oluyor Sonra mi veriyorsun? Ulan, benim bir tane... Benim bir tane şey var. Arkadaşım. Ulan, elini bilsin. 50 C. On travmandan 20 mali pek. Ulan, ben O alır. Başka bir sarfına. Şimdi koş. Babanın ne da Şimdi. Ulan, ya, bana ver. Bana ver. Babanın de söylediğin gibi. Şeye, sadede gelelim. Mesela ya. Sade! Ha Şadet! Çok güzel kız ya Şadet ya. Ulan bana bak dört diyor. Ulan bana baba sen Petro Kuyler iki tane. Ayşe desen. Bu bak bak desen. Koyunlar, kıyunlar, kıyunlar, kıyunlar. Ayşe mi desen? Ayşe. Bu arkadaşı? Bu çok güzel Ulan 你来干这个呀？

Sen benim oğlum sayılırsın. Ha ben otursam da o kadar Gel. Sen otura buraya. Otura. Otura buraya. Otura. Otura. otur ağabeyi. Eh, otur ağabeyi. Sen ne Otur ağabeyi. Otur ağabeyi. Otur ağabeyi. Otur ağabeyi. Otur sana Otur ağabeyi. Otur ağabeyi. Otur ağabeyi. Otur ağabeyi. Otur ağabeyi. Otur ağabeyi. Otur mi Otur ağabeyi. baba. beni şey Oğlum ben O isteyeceğim Lan oğlum gel ben ya. Bir birini bana O da ver az önce. Tamam, ben de gittim. Bir Bir Gel, gel. bir Böyle ihmet aşağı. Buradan. Ben ona bir tane. Bin dolardan, iki bin dolardan satayım. Bu da bir pazar. Bu bir pazar. Bu da bir pazar. Merveler <laughs> 180 Bu sonra, Bak bak bak, bak. Yani, bak. Özelliklerini Uzunluğu 20 santim, Geniş bir bıraq, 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 bıraq. Bıraq bak oldu Bak bak, 200 Artık var ya tane Şeyi 90'lık şeyi doğalı birbirine Böyle çarpıyoruz böyle

Tamam. şimdi Tamam. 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 Baba Ne diyeceğim Ne Para Tamam para. Tamam. Herhangi, hadi dolan. hadi dol, hadi içeri. Ya ne yapacağız? Para edip ya. Bakar bakar bakıyor. Gel buraya. Bana. oluyor? Baba. Ne oluyor? Ne oluyor? Baba ne ए पन्नाच किते बणा